Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımımda kolaylıkla örebileceğiniz harika bir model yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok kullanışlı olacak ve bu kış günlerinde çok daha işinize yarayacak bir model. Bunun için gerekli malzemelerim dört milimetre bir şiş kullandım ve kalın bir yün kullandım. Şişime uygun bir ip kullandım. Örgüm de böyle yumuşak düşsün diye kalın şiş numarası kullandım. Şimdi modelimizin yapımına hep birlikte başlayalım. Ben ipimi boynuma takarak örüyorum ve ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. Böyle on sekiz adet ilmek atalım. Evet, böyle on sekiz ilmeğimi şişime attım. Bu atacağınız ilmek miktarı öreceğiniz modelin ne kadar hani böyle kalın düşmesini istiyorsanız, enli olmasını istiyorsanız o kadar ilmek atabilirsiniz. Ben şöyle ördüğüm modelin size şöyle göstermek istiyorum. Bunu ölçmek istiyorum santim olarak. Şöyle dokuz santim. Hiç gerdirmeden ölçüyorum bakın. dokuz santim genişliğinde örmüşüm ben. İlmek sayısına göre, atacağınız ilmek sayısına göre, ipinizin, şişinizin kalınlığına göre bu eni değişecektir. Bunun için sizlere ölçü vermek istedim. Şimdi ilk ilmeği her zaman örmeden alıyorum ben. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burası örgünün arka yüzü şu an. Böyle ters olarak örelim. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Bunu her zaman düz olarak örüyorum. Son ilmeğimi düz ördüm. İlk ilmeğimi her zaman örmeden alıyorum. Burası örgünün arka yüzüydü. Şimdi örgünün ön yüzüne geçiyoruz. Bakın örgünün ön yüzünde şu alt kısmı daha düzgün duruyor. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Son ilmeği düz olarak örüyorum ki kenarlarım daha düzgün ortaya çıkıyor bu şekilde. Geri kalan ilmekleri bakın ters olarak örüyorum. Haroşa örgüyü oluşturuyorum. Ben haroşa örgüyü ilmekleri örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de ters olarak örüyorum ve bu şekilde oluşturuyorum. Şimdi bir diş haroşa sırasını oluşturduk örgünün ön yüzünde. Sıra sonuna kadar tamamlayalım. Son ilmeğime geldiğimde onu düz örüyorum.
Bakın böyle bir diş haroşa sırası oluşturdum. Böyle toplamda ben altmış dokuz diş haroşa sırası ördüm. yetmişinci sırada ilmekleri birlikte kapatacağız. Bunun uzunluğuna öreceğiniz kişinin baş çevresine göre değişebilir. Onu ölçerek karar verebilirsiniz. Şöyle örgümün kenarlarını sizlere göstermek istiyorum. Bakın kenarları bu kadar düzgün dursun istiyorsanız eğer her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz olarak örebilirsiniz ki böyle kenarlar daha düzgün ortaya çıkar. Şimdi bu şekilde örmeye devam edelim. Sıraları tamamlayalım. Evet, ben sıralarımı tamamladım. Bunun uzunluğuna e, ördüğünüz kişinin baş çevresine böyle ölçerek karar verebilirsiniz. Bu ördüğünüz ipin kalınlığına, şişin kalınlığına, el ayarına göre değişecektir sıra sayısı. Ben toplamda yetmiş diş haroşa sırası ördüm. Örgünün ön yüzünden saydığımızda. Örgüyü ayarlamak ölçüsünü çok kolay. Ördüğünüz kişinin baş çevresini ölçerek karar vereceksiniz. Şimdi ben yetmişinci diş haroşa sırasını örerken ilmekleri kapatıyorum. Burası örgünün ön yüzü. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. Bakın böyle kapatarak ilerliyorum. Tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. Son bir ilmeğim kaldı. Şimdi bir ipimi biraz uzunca keseceğim. Çünkü bunu dikmek için kullanacağım. Şöyle kestim. İlmeğimi de şöyle çekiyorum. Çekerek ipimi şöyle sıkıştırdım ve örgümü tamamlamış oldum. Şimdi iğneme ipimi geçirip geliyorum. Şimdi şöyle tersini çevirdim. Tersinden dikeceğim. Bakın şöyle tersinden dikiyorum. Şu iki kenarı birleştirelim. Böyle tek kanatlarını alıyorum ilmeklerin. Bakın. Bir buradan, bir bu taraftan. Sıra sonuna kadar bu şekilde tersinden dikelim.
Evet, şimdi tersinden böyle diktim. Burası örgümün ters yüzü. Şimdi şöyle çevirelim. Düz tarafını çevirelim. İpimi koparmadım hala. Düz tarafını çevirdim. Burası dikiş yaptığım kısım bakın. Şimdi şöyle ortasından tutalım. Şöyle kaldıralım. Tam ortasından. Şöyle. Sonrasında bu iki kenarı böyle katlayalım. Bakın böyle katladım. Şimdi tekrar dikiyorum. Zaten ipimi burada kopartmamıştım. İpim uzun olduğu için biraz gelirken zorlanıyor, kıvrılıyor. Şöyle dikelim. Bakın şu kısmını. Bu şekilde diktikten sonra artık düğümleyebiliriz. Bu kadar dikiş bizim için yeterli. Şöyle düğümleyip ipimizi kopartabiliriz. Şöyle ipimizi iç taraflara gizleyelim. Bu şekilde tamamlamış olduk bakın. Bu şekilde bu ipimizi de bir gizleyelim. Kısa kesmişiz şurada. Bu şekilde tamamladım. Evet, şimdi şişime bakın iki, dört, altı, sekiz ilmek attım. Şu orta kısmına bir örgü öreceğiz. Bandaj şeklinde. Onu yapacağız. sekiz ilmeğimi attım. Buradan sonra burası örgünün arka yüzü. İlmekleri ters olarak örüyorum. Örgünün arka yüzündeyim. İlmekleri ters örüyorum. Son ilmeği her zaman düz örüyorum. Şimdi örgünün ön yüzüne geçelim. Örgünün ön yüzüne geçtiğimde yine her zamanki gibi ilk ilmeği örmeden alıp diğer ilmeklerin tamamını düz örüyorum. Örgünün ön yüzünde ilmekleri düz, arka yüzünde ters olarak öreceğiz. Böyle ilmekleri düz olarak ördüm. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde ters olarak örelim. Örgünün ön yüzünde ilmekleri düz olarak örelim.
Böyle istediğimiz uzunluğa gelene kadar örmeye devam edelim. Burada da ilmekleri düz olarak örelim. Örgünün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters olarak örelim. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar devam edelim. Evet, bakın böyle istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Burada sıra sayısı vermiyorum. Bunu örerken ölçün kendiniz. Bakın bu şekilde örerken ölçün. Şöyle etrafını çevreliyorsa tamam, yani olmuştur örgümüz. Yine ipimi uzun kestim ve böyle burada dikeceğim şu şekilde. Arkadan dikişini yapacağım. Böyle dikimini de yapalım. Sonrasında bitirmiş olacağız. Evet, bakın böyle dikimini de tamamladım şu arka kısmını. Bu şekilde gerçekten çok güzel bir bandana modeli oldu. Bu benim ördüğüm dört yaştan on iki yaşa kadar olur. Böyle haroşa örgü olduğu için zaten istediğimiz kadar esneyebilen bir örgü türüdür. Bu şekilde umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah sizler de beğenerek ve severek izlersiniz ve denersiniz. Örgülerimi, videolarımı faydalı buluyorsanız kanalıma abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.